Size kısa bir duyuru söyleyeceğim. Bu koronavirüsünden maske takmayı ve eldiven takmayı unutmayın. Sağlıklı olmayı unutmayın. Çocuklarınızı yanınızdan ayırmayın. Dezenfektan kolonya yanınıza alın. Maske takın. Çocuk maskesi takın. Yani çocuklar için söylüyorum bunu. Kesinlikle maske takmadan çıkmayın. Ama şöyle dua edelim. Çocuklara söylüyorum. Sadece çocuklara söylüyorum. Anneler de bu videoyu izlemeyi unutmasın. Çocuklara söylüyorum. Çocuklar, dua edelim. Bu koronavirüsü atlatacağız. Annelerimizin yanından ayrılmayacağız. Şunu söyleyeyim. Çocuklar, maskesiz asla çıkmayın. Koronavirüs bir yerde yapılıyormuş. Ve laboratuvarda <laughs> söyleyemedim ama duymayacağım asla. Lava bir yerde yapılıyormuş böyle laboratuvar gibi bir yer. Lava, boş verin onu. Lavabo gibi bir şey. Yerde yapıyorlar ve onlar yapıyor. Onların orada oluşuyor, yapıyorlar. Oluşuyor, oluşturuyorlar. Bizim Türkiye'mize yapıyor. Ama biz kocaman bir aileyiz. Kocaman bir Türkiye var burada. Biz Türkiye'ysek bunu atlatırız. Biz Türkiye'ysek biz bunu atlatırız.